Kış Uykusu Dinleme, İzleme Metni Cevapları ve Soruları Ata Yayıncılık altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı Sayfa yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, Doğa ve Evren, Kış Uykusu Dinleme, İzleme Metni Cevapları, altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ata Yayıncılık Yayınları Sayfa yüz kırk sekiz Cevabı, Hazırlık Çalışması bir. Kış uykusuna yatan hayvanların neden kış uykusuna yattıklarını arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, kışın havanın soğumasıyla beraber besin kaynakları azalır ve vücut sıcaklıklarını dengede tutmak mümkün olmaz. Kışın yeterli besin kaynağı olmayan hayvanlar bu süreci kış uykusunda geçirir. Bu şekilde yaşamsal faaliyetlerini gerçekleştirmeleri için gereken enerjiyi saklar ve hayatta kalmayı başarırlar. İkinci, sadece bazı hayvanlara özgü olan davranışlardan bildiklerinizi söyleyiniz. Cevap, anırma, horozun ötmesi gibi bazı hayvanların çıkardıkları sesler kendine özgü davranışlarındandır. Yazarın biyografisi. bin dokuz yüz kırk beş yılında Konya'da doğmuştur. Gazeteci, şair ve yazar olan Ural, özellikle çocuk edebiyatındaki eserleriyle tanınmaktadır. Çocuklar için yazdığı eserleriyle birçok ödül alan Ural, Armonika'nın şairi ve Dünya Çocuk Şiirinin şampiyonu gibi unvanlarla anılmaktadır. Yazarın Sihirli Pabuçlar, Evliya Çelebi'nin Gezileri Az Gittik Uz Gittik, Gölcüğün Küçük Avcıları adlı eserleri birçok dile çevrilmiştir. Birinci etkinlik A, metni dinlerken bilmediğiniz kelime ve kelime gruplarını not alınız. Cevap, karartılmış, evcilleştirme, tank, kapışma. B. Metni dinlerken not aldığınız kelime ve kelime gruplarının anlamlarını T D K Güncel Türkçe Sözlük'ten bulunuz. Cevap: Karartılmış, kararmasına sebep olmak, kara duruma getirmek. Tank, motorlu, tekerlekleri paletli, zırhlı ve silahlı savaş taşıt. Kapışma, kapışmak eylemi. Çoban aldatan, kırlangıçtan büyük, uzun kuyruklu, kanatları sivri, bacakları ve gagası kısa, boz renkli, böcek avlayarak geçinen ötücü kuş, keçi sağan, dağ kırlangıcı, ebabil. iki. Etkinlik aşağıdaki soruları dinlediğiniz metinden hareketle yanıtlayınız. bir. Evin bahçesinde yaşayan kaplumbağalar kimlerle aynı yaştadır? Cevap, evin bahçesinde yaşayan kaplumbağalar dedesinin babası ile, ya abim ya da babamın küçük kardeşi aynı yaştadır. İkinci yazar, kaplumbağaların evcilleştirilebileceğini hangi örneklerle anlatmaktadır? Cevap, yazar kaplumbağaların evcilleştirilebileceğini bir domates kokusuna nasıl geldikleri, kedi ve köpekler gibi ağızlarından yiyecek kaptıkları örnekleriyle anlatmaktadır.
Üçüncü, hangi hayvanlar kış uykusuna yatmaktadır? Cevap: böcekler, kirpiler, ayılar, yarasalar, yılanlar, hükümdar kelebeği denen bir kelebek türü yer altında yaşayan sincaplar ve çobanaldatan gibi kuşlar bile kış uykusuna yatar. Dördüncü, hayvanlar neden kış uykusuna yatmaktadır? Cevap: kışın yeterli besin bulamadıkları için kış uykusuna yatarlar. Beşinci, hayvanlar kış uykusuna nasıl hazırlanmaktadır? Cevap: baharda çok beslenerek yağ depolar ve bu yağları enerji olarak harcarlar. Bir de bazı hayvanlar evlerini yiyeceklerle doldurur ve ara sıra uyansa da bunları yerler. Üçüncü etkinlik, dinlediğiniz metinle ilgili düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: ben daha önce kış uykusuna yatan hayvanlar ile ilgili belgesel izlemiştim. Ama bu sefer bu metinle bilgilerim daha da sağlamlaştı. Böylece hayvanların neden, nasıl ve ne kadar süre kış uykusuna yattıklarını daha iyi kavradım. Dördüncü etkinlik altıncı sınıf Türkçe ders kitabı Ata Yayıncılık Yayınları sayfa yüz kırk dokuz cevabı. Dinlediğiniz metnin konusunu ve ana fikrine uygun başlığın altına yazınız. Cevap: Metnin konusu, kış uykusuna yatan hayvanlar, nasıl yattıkları ve neden yattıkları. Metnin ana fikri, hayvanların kış uykusuna yatmadaki amacı ve haklarında bilgiler. beş. Etkinlik: hayvanlarda var olan hangi becerinin sizde olmasını isterdiniz? Düşüncelerinizi arkadaşlarınıza nedenleriyle birlikte açıklayınız. Cevap: hayvanlar gibi mesela çita ya da tavşan ben de hızlı koşmak ve bir aslan gibi çok güçlü olmak isterdim. Böylece kendimi korumak istediğim zaman gücümü kullanırdım. Kendimi çok güçlü hissedeceğim bu özellikler bana büyük katkı sağlardı. Altıncı etkinlik. İnsanlar kış uykusuna yatsaydı uyudukları zaman diliminde neler olurdu? Yaşam nasıl olurdu? Dünya bu süreçten nasıl etkilenirdi? Sorularından yola çıkarak defterinize bir hikaye yazınız. Hikayenizi yazmadan önce aşağıdaki taslağı hazırlayınız. Cevap: Metnimin konusu, insanların kış uykusuna yatarlarsa doğanın kendine gelmesi. Metnimin ana fikri, insanlar uyursa bütün doğa canlanır, yenilenir. Serim bölümünde anlatacaklarım, insanların kış uykusuna yatarlarsa doğaya nasıl bir faydaları dokunacakları. Düğüm bölümünde anlatacaklarım, insanların aslında doğaya nasıl zararlar verdikleri. Çö iki üm bölümünde anlatacaklarım, insanlar uyuduklarında doğaya zarar vermeyecekleri için doğanın canlanacağı insanlar uyuyunca insanlar bir gün kış uykusuna yatmaya başladılar.
Onlar kış uykusuna yatınca artık denizleri kimse kirletmedi. Ormanları kimse yakmadı. Kimse zehirli gazlar, fabrika atıkları ile nehirleri kirletmedi. Böylece doğa toparlandı ve yeniden canlandı. Oysa insan uyanacak ve doğayı yeniden mahvedecekti. Bu yüzden insanın uykusuna girdi doğa. Ona temiz olmayı, doğayı korumayı öğretti. Uyanınca insan doğayla kardeş oldu. Doğayı korudu. Gelecek derse hazırlık bir. Anadolu'da halen yaşatılmaya çalışılan el sanatları ve zanaatlarla ilgili araştırma yapınız. Edindiğiniz bilgileri defterinize not ediniz. Cevap: Anadolu'da halen yaşatılmaya çalışılan el sanatları ve zanaatlar, çini sanatı, hat sanatı, cam sanatı, işleme sanatları, bakırcılık, çömlekçilik, ağaç işleri sanatı, halı dokumacılığı ve örgülerdir. İkinci yörenizde bulunan el sanatları ile ilgili araştırma yapınız. Cevap: Yöremizde bulunan el sanatları çok olmasa da el örgüleri, halı dokumacılık, ebru ve tahta oymacılığı gibi sanatlardır. Ebruli sanatı kitreyle yoğunlaştırılan su yüzeyinde özel boyalar kullanılarak fırça, biz ve tarak gibi aletler ile bir takım özel tekniklerle oluşturulan desenlerin kağıt üzerine aktarılması ile yapılan süsleme sanatıdır. Ebruli de belli başlı teknikler bulunmaktadır. Bu teknikler battal ebru, gelgit ebru, şal ebru, serpme, bülbül yuvası, taraklı ebru, dalgalı ebru, hafif ebru, zemin ebrusu. Ebru sanatında bizim evde yapabilmemiz için tüm ayrıntıları öğrenebileceğimiz kurslar bulunmaktadır. altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ata Yayıncılık Doğa ve Evren Sayfa yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz Kış Uykusu Dinleme, İzleme Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.